Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PHP post get metotlarını kullanacağız. Bu araçlarla nasıl bilgi alınır, nasıl gönderilir onları göreceğiz. Ancak değerleri ben burada belirttim. Ad, soyad, e-mail, şifre, yaş verilerini post ve get yöntemiyle göndereceğiz. Alınan değerleri ekrana bastıracağız. Daha sonra alınan değerlere göre bir işleme sokacağız değerleri. Yani şu an ben yaş olarak yazdım. Daha başka şeyler de yapabiliriz işlemi yaptıkça. Yapmaya başlayalım. Ben tekrardan sayfamı oluşturdum. Siz de sayfanızı oluşturup izleyebilirsiniz. HTML etiketlerimi başlatıyorum. Bana bir form gerekiyor çünkü. Form işlemleri diyorum title kısmına. Hemen içerisine bir form etiketimi açıp tasarıma başlayalım. Bir tablo içerisine bir önceki konularda tablo üzerinden gittiğimiz için tasarım içinde güzel olması önemli şu anlık. Hemen tablo etiketlerinin içerisinde başlatalım bunu da. Bir tr oluşturalım. En başta içerisine bir sütun atayıp bu sütuna ad soyad değişkenini atalım. İçerisine bir input değeri yazdıralım. Text olacak. Name'i de ad soyad olacak. PHP'de post get metotlarını kullanırken tüm olay name'e dayalı çalışıyor. Siz name'e ne verirseniz karşı taraftan da o değeri alarak, yani ad soyad değerini alarak, ben şu an örnek olarak name'i ad soyad belirttim. Ben bu sayfada submit işlemi yaptığımda, yani bir post get işlemi yaptığımda karşı tarafta veriyi tutacağım değer ad soyad olacak. Ona göre Türkçe karakter kullanmayın sakın. Çünkü hataya sebebiyet verecektir. Tekrardan bir sütun oluşturuyorum. Bu değerim email olacak. Type'ını text'e verebilirsiniz. Eğer email kontrolü yaptırmak istiyorsanız buraya email de yazabilirsiniz ama text olarak kalmasını istiyorum ben şu anlık. Şifre değeri yazdıracağım. Bir çıktığımıza bakalım. Ad, soyad, email, şifre şeklinde geldi. Son olarak bir de yaş değerimiz vardı. Hemen buraya da yaş diye yazdırdım. Bir de şuraya submit işlemini üstlenecek değerimizi yazdırdık mı işlemimiz tamamdır. Gönder diyorum. Peki burada şöyle bir şey olacak. Aslında gözükmedi ama iki satırı da şu an burada iki tane blok var. Şu table'a bir border verirsek daha net anlayacağız bunu.
Gördüğünüz gibi iki tane sütun var burada. Bu gönderi eğer sağ bloğu almak istiyorsanız ki şu anki oluşan yapıyla alamayacaksınız. Bu sütunlara birleştirip ondan sonra zaten alma işlemini gerçekleştirirsiniz. Onu da şu şekilde yapıyorsunuz. Colspan 2 diyorsunuz. Yanındaki sütunu silip, yani colspan sütun birleştirme. Yani diyorum ki ben iki sütun birleştireceğim. Bir bulunan birinci sütun kendi bulunduğu sütun. İkinci sütunda sildiğim sütun. Yani ben bunları tek bir sütun olarak kullanacağım diyorsunuz. Ve sildiğinizde zaten blok silinmiş olarak gözüküyor. İçerisine align center verdiğimde html etiketini ortaladı içerisindeki input'u. Şunu bir alt alalım. Border'ı kaldırabiliriz aslında. Kaldırmasak da güzel duruyor şu anlık. Peki ben bunu gönderme işlemi yaptığımda gördüğünüz gibi soru işareti, ad soyad, e-mail, şifre aralarında e işareti olmak şartıyla gönderdi. İçlerinde bir değer yok. 1, 2, 3, 4 şeklinde gönderiyorum. Ad soyadda 1 girdi. E-mail 2, 3, 4 şeklinde gönderdi. Ben formda herhangi bir metot belirtmedim. Default olarak get parametresine alıyor burası. Ki gördüğünüz gibi tüm metotları yukarıda gösterdi. Fakat ben bunu göstermesini istemiyorsam, yani yukarıda ben bunları gizli olarak göndermek istiyorsam, yani bir işlem yapılsın ama gizli yapılmasını istiyorsam post metodunu kullanırım. Şöyle kaydedip tekrardan sayfayı çalıştırdım mı bir gönderme işlemi yapıyorum. Fakat gönderdiğimde herhangi bir değişken atamadı gördüğünüz gibi. Ben aynı değeri get olarak değiştirdiğimde iptal diyelim. Şöyle sayfayı yenileyelim. Gördüğünüz gibi ad, soyad, e-mail, şifre, yaş değerlerini ekrana bastırdı. Post'la get'i birbirinden ayıran özellik bu. Yani URL kısmında get olarak gönderdiğiniz parametreyi görebiliyorsunuz. Parametreleri. Ben şu an buradaki parametreleri gönderiyorum. Yani name kısımlarını gönderiyorum. Bunlar da şu an içleri boş. 2 şöyle 1, 2, 3, 4 şeklinde yukarıda gözüktü. Fakat ben aynısını post işleminde yapsaydım herhangi bir görüntü görmeyecektim. Şimdilik bunu bu şekilde görelim. Peki bunu kontrolünü yapacağız. Ben bu değerlere nasıl erişeceğim? Onu öğrenmemiz gerekiyor. Benim bu değerlere erişmem için bu tarayıcı bilgisinden, yani şu URL yapısından benim şu ad, soyad, e-mail ve şifre ve yaş bilgisini tutmam lazım. Onu da hemen aşağıda PHP etiketlerimi başlatmıştım zaten. Bir kontrol yapıyorum. Get işlemi var mı? Bu true değer dönerse, yani yukarıda bir get işlemi varsa echo diye Echo var diyelim. Yani get işlemi yapıldığını anlayalım. Yukarıda hemen var cevabı döndü bize. Çünkü şu an bir get işlemi çalıştırdık. Şu an URL'de zaten get'i hala aktif, şu an her yenilememde var değerini döndürecek bana. Fakat ben bunu sildiğimde bana herhangi bir get işlemi olmadığı için yok sonucunu geri döndürdü. Ben bunu submit ettiğimde, gönderdiğimde var dedi. Peki ben işlemimi yapmaya başlayabilirim. Şunu siliyorum. Ben var kısmı ile ilgileniyorum şu anlık. Peki ben bu değerleri nasıl tutacağım PHP tarafında? Name kısımlarına göre alma işlemini yapacağım. Burada hemen dolar alt get içerisine, tabi büyük yazılıyor bunlar. Alınacak değeri yazıyorsunuz bu get kısmına. Alınacak değer, ben ad soyad kısmını istiyorum. Bunu PHP'de bir değişkene atacağım. Dönen değeri. Ad soyad değişkeni. Hemen gelen değeri bir ekrana bastıralım. Bakalım ne verecek. Herhangi bir şey döndürmedi şu an çünkü ad soyad değişkenin içerisi boş. Mustafa yazdırıyorum ben içerisine. Gördüğünüz gibi parametre olarak Mustafa geldi ve onu ekrana bastı. Ve diğer parametrelerimizi de alalım. E-mail, şifre, yaş değerimi de aldım. Burada da hemen atamalarını yapalım bir değişkene. Bunları hemen ekrana bastıralım. Merhaba, ismini yazdıralım. Bir alt satıra indirelim bunu. Bir alt satıra indikten sonra e-mail adresini yazdıralım. Tekrardan bir alt satıra indirelim. Şifren bu şeklinde, şifreyi bastırdım. Bir alt satıra indirelim tekrardan. Son değerimiz yaş değerini bastıralım. Yaşınız da bu şeklinde yazdıralım. Şöyle bir ekran çıktısı verdi bize. Şu an ad kısmı hariç diğer değerlerim boş olduğu için bana herhangi bir değer döndürmedi. Ben içlerini dolduruyorum. Mustafa Sezer, e-mailim mustafasezer@test.com şeklinde yazıyorum. Şifrem 123456, yaşım da 24 şeklinde giriyorum.
Merhaba dedi. Merhaba Mustafa Sezer. E-mail adresim bu dedi. Şifren de bu. Yaşında 24 şeklinde geri döndürdü bana. Gördüğünüz gibi yukarıda da get olarak gönderdiğim için Mustafa Sezer, Mustafa Sezer at, bu tabii kodlanmış hali URL encode şeklinde döndü. Şifren bu, yaşın 24. Şurada dönen değerin aslında pek bir önemi yok. Sizin yakalayabilmeniz, yani buradaki değeri tutabilmeniz önemli. Ki tutabildik şu an. Bu aynı işlemi peki post'a nasıl yapardık onu da görelim. Buradaki get parametresini silmiyorum. Get işlemiyle çekme. Aynı işlemi tekrardan post için yapalım. Post işlemiyle çekme diyorum buna da. Çıktığımız aynı kalsın. Sadece şu kısmı silelim. Dolar alt tire, bu sefer post diye kontrol edeceğim. Bir post işlemi var mı sorgusuna sokacağım bunu. Post işlemi varsa burası çalışacak. Yoksa aşağı inip get mi bu işlem, yani get olarak mı gönderilmiş onu kontrol edecek. Get ise burası çalışacak. Peki ben post olarak gönderiyorum. Şurada da şöyle bir işlem yapabiliriz aslında. Hani hangisinin çalıştığını anlama amaçlı. Post işlemi çalıştı. Hemen bir BR atıp bir alt satıra indiririz. Burada da aynı şekilde get işlemi çalıştı şeklinde start verebiliriz. Burada peki gelen değerleri nasıl tutuyoruz? Burada get yöntemiyle tutuyorduk. Burada da aynı şekilde şu değerleri kopyalayıp yapıştırırsak sadece şu ibareler değişecek. Ben değerleri post şeklinde aldım. Peki ben şu an değeri get olarak gönderdiğim için benim alttaki sorgum çalışacak. Yani bu blok çalışacak. Buraya hiçbir şekilde girme işlemi yapmayacak. Bir tekrardan çalıştıralım. Get işlemi çalıştı. Şu an URL'de de gördüğünüz gibi get işlemi devam ediyor. Ben bunları tekrardan submit ettim. Tekrardan get işlemi çalışıyor. Şu an çünkü form get'e dayalı çalışıyor. Ben yukarıda işlemi post olarak değiştiriyorum. URL'de de temizliyorum. Ben herhangi bir post işlemi yapmayacağım diyorum. Tekrardan gönderiyorum. Post işlemi çalıştığını gördünüz şu an çünkü metod olarak post tanımladım ve işlemim post olarak çalıştı. Fakat içlerinde değer olmadığı için herhangi bir ekrana değer basmadı. URL'den de gördüğünüz gibi herhangi bir gösterme yapmadı. Arka planda çalıştı çünkü. Mustafa Sezer, e-mailim ms@test .com, şifrem 123, yaşımsa 25 şeklinde giriyorum bu sefer farklı değerler olarak. Post işlemi çalıştı. Mustafa Sezer olarak girdi. ms@test.com olarak girdi. Şifreniz bu dedi. Yaşınız da 25 dedi. Peki son olarak şu kontrolleri de yapalım. Ekrana bastırdık gelen değerleri. Yaş değerine şunu alalım buradan. Hemen şuraya yapıştıralım. Kontrolümüzü ona göre yapalım. Burada da yapabiliriz aynı değeri. Şurada da bir sorguya sokup yaş değeri diyorum. Bana buradan integer bir değer döneceği için direkt burada aslında bir gelen değeri int şeklinde de yazdırabilirdik. Çünkü integer ama fark etmiyor bu şekilde yapmanız. Her halükarda sayı gelecek oradan. Kontrolümüz yaşın 0 ile 20 arasında olması. 0'dan büyük, 0'a eşit de olabilir bu değer ve yaş değerim 20'den küçük olacak ve 20'ye eşit olma ihtimalinde buraya girecek ve cevap olarak ne şekilde bir yanıt versin şu an onu düşünüyorum. Direkt genç olarak döndürelim. Genç olarak döndürdüm. Bunu ekrana bastırdım. Peki başka bir kontrol olarak yaşın 20 ile 40 arasında olma ihtimali var. 20, 20'den büyük, 40'tan da küçük olma ihtimali var. Burada ise cevap olarak bana yetişkin olarak cevabı döndürecek. Yaşlı ihtimali de şöyle aslında else diyerek cevabı da bastırabiliriz. Fakat şu an ben cevabı bastırmak şöyle fazla bir değer alındı herhalde. Evet. Şu şekilde bastırıyorum. Bu sefer de 40 ile 70 arasındaysa yaşlı diye cevap döndürecek bana. Bu şu an sadece post işleminde çalışacak. Diğerinde bu şekilde bir kontrol yapmadığımız için herhangi bir sonuç geri döndürmeyecek. 52'de hata var dedi. 52 bakıyoruz. Tabi bu şekilde kullanılmıyor. Şu şekilde yapıyoruz. Tekrardan çalıştırdığımızda yetişkin diye geri döndürdü. Yaşım çünkü şu an 25. Şuraya takıldı sorgum. 20'den büyük ve 40'tan küçük olduğu için yetişkin cevabını döndürdü bana. Ben şurada tekrardan değerlerimi yazıyorum. Şifrem bu. Yaşımsa 45 olarak giriyorum. Bana yaşlı cevabını geri döndürdü. Peki aynı işlemi get yöntemiyle yapalım bir de.
Tekrardan çalıştırdık. Gönderdik, get işlemi başladı dedi. Herhangi bir cevap dönmedi aşağıda. Biz yine değerlerimizi dolduralım. Şifrem bu. Yaşım 24 şeklinde girdim. Fakat bana genç yaşlı herhangi bir yanıt vermedi. Çünkü bunun ihtimali benim get parametremin içerisinde, yani get işlemi var mı dediğim yerde ben herhangi bir sorguya sokmadım. Aynı işlemi şurada da yaparsam eğer bana yetişkin diye cevabı dönderdi. Burada 45 değerine girdiğimde yaşlı dedi. Yaşımı yaş değeri girdiği için sadece bu kontrolü yapıyor. Peki şöyle direkt gönderirsek 0 olarak gidecek. Şu an herhangi bir yaş değeri olmadığı için 0 olarak aldı değeri. 0 değerimde şuraya takıldığı için, şu sorguya takıldığı için genç diye cevabı dönderdi. Bu derslik bu kadar arkadaşlar. Bu gördüğünüz yöntemlerle zaten daha başka işlemler de yapabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.